Yalnızlık içimde yankı yapar, duvarlar bile sırt çevirmiş. Bir ben varım, bir de geçmiş. Sesim kısık, içim çığlık. Karanlık gecelerde umut ararım, yok. Kırık dökük hayallerim var, tutunacak dalım yok. Sözlerim dert yüklü, gözyaşlarım susmaz. Kalbim mezar olmuş, içimde sevgi olmaz. Dost sandıklarım düşman gibi sırtımdan vurdu. Yalan dolu sözlerle ruhumu kuruttu. Bir sokakta yürürken bile hissederim ağırlığı. Yaşamak mı bu, yoksa yavaşça kayboluşun tanıklığı? Her şey üstüme gelirken sustum. Kırıldım bin parça, yine de toplandım unuttum. Gülmek zor gelir bazen, içim ağlarken. Beni ben yapan acılar, sanki geçmişimden kalan kelepçeler. Biraz daha düşsem belki fark eden olmaz. Kime anlatsam derdimi, yüzümde tebessüm sanırlar. Zifiri gecelerde yıldızlar bile sırtını döner. Düşlerimde bile artık huzur yok, hepsi döner döner. Bir çocuğun gözlerinde gördüm benliğimi. Masumiyet kaybolmuş, yerine geçmiş gelmiş gizliden. Kırdılar beni, ben bile kendime küstüm. Bir umutla başladım ama sonunu hep sustum. Her şey üstüme gelirken sustum. Kırıldım bin parça, yine de toplandım unuttum. Gülmek zor gelir bazen, içim ağlarken. Beni ben yapan acılar, sanki geçmişimden kalan kelepçeler. Belki bir gün güneş doğar ama bana değil. Belki bir gün iyileşirim ama kolay değil. Hayat dertse ben onun yorgun şiiri ve bu da içimdeki sessiz çığlığın melodisi.